Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılımla sizlerle birlikteyim. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da biraz ana odaklanmaya çalışacağız. Bakalım anda neler oluyor? Yani kişinin size karşı en gerçek duygusu, düşüncesi, niyeti nedir? Buna bakarak başlamış olacağız arkadaşlar. İnşallah sizlere fayda getiren bir açılım olsun. Biliyorsunuz her zaman niyetlerim bu yönde. Tabii sizler de aboneliklerinizle, beğenilerinizle, yorumlarınızla bana destek olmayı ve enerjiye dahil olmayı unutmayınız. Ee, bunun dışında teşekkür, süper teşekkür bölümü var. Oradan da e, dilediğiniz şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlarım. E, ve aynı zamanda da üyelikler açıldı. üç çeşit üyelik sundum sizlere. E, bunlarla alakalı da başvuru yaparsanız sadece size özel konularda, sizin belirlediğiniz konularda özel açılım tadında videolarla karşılaşmış olacaksınız. Şimdiden de teşekkür ediyorum gösterdiğiniz ilgiden ötürü. Evet, haydi başlayalım bakalım. Bilinçaltı kartlarını alalım. Ve aklınızdaki kişinin şu anda hayatında, bilinçaltında neler oluyor, ne düşünüyor? Biraz ona odaklanarak başlayalım. Evet, bir öz disiplin içinde olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu kişi biraz kendini kısıtlamış, biraz alışkanlık ve rutinlerinin dışına çıkmış. Ee, yapamam dediği şeyleri yapan, e, kendini böyle biraz kısıtlayan biri yani. Bir takım rutinlerini mesela yapmaktan geri kalmayan biri ise, hiç kimse için bozmam, hiç kimse için e, kuralların dışına çıkmam diyen biri ise bu konuda kendinde bir değişim olduğunu söylüyor bize. Yani burada bir öz e, disiplin durumu söz konusu. Sanki böyle işini gücünü yoluna sokmak için bir şeylere şu anda e, dur demeliyim. Kendi kendimi biraz kısıtlamalıyım ama sonunda güzel bir şey elde edeceğim. O yüzden de şu an bu kısıtlanmaya, bu öz disipline değer dediği bir durumu söz konusu. Ve bu kişi biraz da münzevi enerjilerde, yani içeri dönüş durumu var, içe kapanıklık durumu var. Herkese kendini açmıyor olabilir ve aynı zamanda da bir hareketsizlik söz konusu arkadaşlar. Bir o kadar ihtiyatlı, bir o kadar e, yaptığı hareketlere, adımlara dikkat eden, zaten söyledik kendini kısıtladığı enerjilerde e, ve bir arınma dönemindeyim diyor aynı zamanda. Büyük bir değişim ve dönüşümden geçiyorum diyor. E, çünkü niye biliyor musunuz? Bir takım e, konuları bu insanın hayatında maalesef ki dağılmış. Kimisi için bir yuva dağılması olabilir, kimisi için e, ilişkilerle alakalı bir çözülme olmuş olabilir. Kimisi maddiyatını kaybetmiş olabilir. O yüzden de dağıttığı şeyleri ya da dağılan şeyleri tekrar toparlamaya çalışıyor. Ee, son derece geçmişe özlem duyan nostaljik bir yapıda bu kişi ama bir o kadar da sakin ve soğukkanlılığını devam ettiriyor. Şüphe içinde, bunu da belirteyim arkadaşlar. Ve bu kişi bulunduğu yerde liderlik ediyor olabilir. Üst pozisyonda çalışıyor olabilir ya da böyle bir pozisyona geçmek istediğini söylüyor olabilir. Yani liderlik pozisyonunda çalışabilecek kapasitede bir insandan bahsediyoruz burada. Bunun dışında bu insan bazı engellere de uğramış. Yani hayatı güllük gülistanlık giden bir insan değil. Şu anda ana odaklanıyoruz. Bir takım krizler yaşamış. Özellikle duygusal anlamda krizler yaşadığından bahsediyor. Bu krizler onun duygusal netliğe geçmesine sebep olmuş ya da artık duygusal olarak netleşmeliyim, bir karar vermeliyim, e, işleri sürüncemede bırakmamalıyım demesine sebep olmuş. Bu da bir engel olarak karşısına çıkmış arkadaşlar. Bir yolculuk yapmış olabilir, yer değişikliği, taşınma gibi durumlar meydana gelmiş olabilir ama bir şekil, bir şekilde bir şeylerle yüzleşmiş bu insan. Bir şeylerin sorumluluğunu almaya başlamış ya da en azından demiş ki sorumluluk alabilir miyim, ne kadar alabilirim şeklinde kendi içinde e, düşünmüş ve özellikle ikili ilişkilerle alakalı duygusal netlik konusunda ne kadar haksızlık yaptığının farkına varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz böyle dirençli bir insan, bunu belirteyim. E, lider ruhlu, dirençli, çok da kendini teslim etmeyen biri ki liderliği burada da verdi. E, değerlerine düşkün, ee, özellikle ailevi konularla alakalı çok hassas burada gözüktüğü üzere. Büyük ihtimalle bu kişi çok sık yer değiştiren biri ya da şu anda yer değiştirmiş, taşınmış olabilir. Ee, ama kuvvetle muhtemel çok fazla yer değiştirdiğini hissediyorum burada. Yani e, iş anlamında ya da uyumlanamadığı noktalarda bir anda çekip giden, farklı bir yerde farklı bir hayat peşine düşen ya da bunu yapmasa bile bunu isteyen, arzu eden birine benziyor. Ki gezgin kartımızı da verdi. Bu insan hareket ettiği zaman rahatlıyor. Maceraperest bir yönü var. İçinde bulunduğu ortama biraz yabancılaşmış, dikkat çekmek istiyor. İnsanların dikkati, ilgisi onun için çok önemli. Ee, ve bir insana bağlanmasında da mesela bu dikkat çekme ön planda gibi gözüküyor. Yani ne kadar dikkat çekerse, ne kadar bir insan onunla ilgilenirse, e, o manada o insana bağlanıyorum. Beni fark eden insanların daha fazla yanındayım diyor ve bu manada ilgiyi seviyor aslında arkadaşlar. Peki bu şekilde çıktı. Bakalım sizinle ilgili durumlarda neler var?
Evet, dediğim gibi bu insan bir yer değişikliği yapmış olabilir arkadaşlar. Yani ya da bazı konularda fikrini değiştirmiş olabilir sizinle alakalı. Ama ne olursa olsun her iki tutum da aranızdaki bağı bir kayba dönüştürmüş. Evet, bunu söylüyor. Aramızda aslında bir tamamlanma var ya da vardı. Bir potansiyel vardı. Fakat bu potansiyel, hatta bu sınırsız, herkesin imrenerek baktığı bu potansiyel e, ne oldu diyor? E, bir şekilde bazı risklerden dolayı başarısızlığa uğradı diyor. Burada aklınızdaki kişi e, kendisi için risk, risk taşıyan durumlara maruz bırakmış olabilir ilişkiyi. Yani hiç hesapta yokken bir yere gitmek, yani kalkıp farklı bir yere gitmek, hiç hesapta yokken ummadığınız insanlarla bir araya gelmesi, yani hesapta olmayan durumlar yaşattığım için diyor. E, aradaki potansiyeli ve o tamamlanmışlık duygusunu, e, benliklerin bir araya gelme duygusunu kaybettik diyor arkadaşlar. Burada bir kayıp verdiğinden bahsediyor. E, ve bu verdiği kayıp aslında yeni bir kapı açılmış e, bundan dolayı arkadaşlar. Ya bu kişi çok yüksek mevkide bir işe başladı, e, ya farklı bir işe geçiş yaptı, e, ya da hayatında farklı bir döneme geçti. Ama ona bereket getirecek, hayır getirecek ve onu kafa karışıklığından e, uzaklaştıracak, mental sağlığına kavuşturacak bir durum için gittiğini söylüyor arkadaşlar. Yani buradaki kaçış durumu bundan dolayı olmuş ve tabii ki bundan dolayı da sizi kaybettiğini söylüyor arkadaşlar. Ee, ve uzlaşı istiyor burada gördüğüm kadarıyla. Uzlaşı istiyor. Çünkü sizin yanınızda öz değer bulduğunu söylüyor bu insan. Aslında size de çok değer veren, kıymet veren bir insan. Sizi de öz saygıda, öz sevgide buluyor. Kendi değerini de, kendine olan saygısını da sizinle arttırdığını düşünüyor. Ve bu manada da aslında tekrar bir araya gelmek, uzlaşmak istiyor. Ee, ve karşılıklı anlayışla bir şeyleri halledebiliriz diyor arkadaşlar. Bakın Kalif kartında yüz yüze gelmek vardır, açık konuşmak vardır. Bu kişi sizinle uzlaşmak, bir şeyleri açıkça konuşmak niyetinde. Evet, biraz gününü gün eden bir kişi. Belli ki daldan dala konmayı seviyor. Ama yine de bir temiz hesaplaşma istiyor sizinle arkadaşlar. Bir araya gelmek, yüz yüze gelmek istiyor.
Ve siz bu kişiyle karmik eş olabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Evet, ya da günlük hayatta, güncelde de e, bir evlilik yapmış olabilirsiniz ya da evlilik niyetine gelmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da şunu söylüyordur. O benim evlenmek istediğim kişi. Hem de bir yandan karmik eşim. Yani karmalarımı tamamladığım, öte dünyada aslında bağlantı içinde olduğumuz ve bu dünyada birbirimize ders vermek, bir şeyler öğretmek için bir araya geldiğimiz bir ilişkide diyor olabilir. Geleneksel bir ilişki olduğundan bahsediyor ee, arkadaşlar. Ama dediğim gibi karmik bir bağlantı olabilir. Anılar çok önemli bu kişi için, anılara değinmiş. Ee, tekrarlamak istiyor bunları. Size e, bağlılığının olduğunu söylüyor. Geçmişi tekrar tekrar yaşamak istiyor. Bu tarz güzel anılar barındırdığını söylüyor geçmişin. Ama bir tarafı da diyormuş ki yani e, bir şeyleri de serbest bırakmamız lazım yani. Evet, çok düşünüyorum. Tekrar o anları yaşamak istiyorum ama bir tarafımda serbest bırak bakalım ne olacak, işler nereye varacak şeklinde de görmek istiyorum diyor. Yani dolayısıyla bu kişi hem kendisi biraz serbest bırakmak istiyor olabilir sizi ve ilişkiyi. Hem de kendisini de biraz serbest bırakmanız, e, rahatlatmanızı istiyor olabilir. Evet, ilişkiyi gevşek tutalım biraz diyor, rahatlayalım, korkuyu, endişeyi, şüpheyi bırakalım diyor arkadaşlar. E, bu konuda bir e, olgunlaşma istiyor kesinlikle. Bu tarz bir davranış biçiminde olmasını istiyor ilişkinin. Ve şu anda aranızda bir sessizlik olabilir. E, bunun yerinde bir sessizlik olduğunu düşünüyor. Çünkü bir takım cevaplar bulmamız gerekiyordu ve bunun için de içimize bakmamız gerekiyordu. Dolayısıyla bu serbest bırakılmış dönemde, bu sessizlik, uzaklık döneminde aslında bir takım cevapları kendi içimizde buluyoruz ya da bulmalıyız dediği bir süreci var. Ve tabii ki de birbirinize korku, endişe, şüphe verdiğiniz durumlardan da tamamıyla temizlenmek, arınmak istiyor arkadaşlar. Evet, kiminiz birbirinizle çok fazla kavga etmiş olabilirsiniz, yaralayan sözler söylemiş olabilirsiniz, aile içi kargaşalar ee, ya da arkadaşların, dış çevrenin etkisiyle birbirinize girmiş olabilirsiniz. Kesinlikle burada kişi nazara geldiğinizi düşünüyor. Ee, evet, kişinin şüpheci oluşu da sizde problem yaratmış. Bu da bir gerçek, bu da var burada. Ama yine de aşkta mutlu olmak istiyorum. Bir şeyleri süpürmek, temizlemek istiyorum diyor arkadaşlar. Ve e, aynı zamanda e, sizi bu evliliği devam ettirmek isteyen biri olduğunuzu düşünüyor. Ya da evliliğe çok uygun biri olduğunuzu düşünüyor. E, fakat burada çıkarlar da e, öne çıkmış gibi gözüküyor. Tabii hepiniz için olmayabilir ama bu evlilikte ya da bu birliktelikte karşılıklı çıkarlar e, söz konusu olmuş. Bu da, bunlar da problem yaratmış olabilir. E, ve Kendinizi arıt, arındırmanız gerektiğini söylüyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Çünkü gözyaşları dolmuş. <clears throat> Abonos kartıyla birlikte. Öfkeler, derin üzüntüler, gözyaşları, başarısızlık hissiyatı olmuş. Ve bu başarısızlık hissiyatı ya da bu gerginlikler, şüpheler korkuya sebep olmuş. Karanlık bir dönemden geçtik, tereddüt ettik. O da ben de kafa karışıklığı içinde kaldık. Birbirimize karşı da güvenemedik diyor. Yani ilişkiyi beslemek, birbirimizi beslemek, birbirimize destek olmak yerine tam tersi tereddütlerle bu ilişkiyi tamamıyla aşağı çektik. Potansiyelimizi aşağı çektik. Belki de tamamlanmıştık. E, maalesef tekrar bunu e, başa çektik diyor, yani sıfırladık diyor. Bu manada dediğim gibi kişi sizinle yüz yüze gelmek ve uzlaşmak istiyor anladığım kadarıyla. Peki kısa vadede bu insanla nasıl bir durum içinde olursunuz? Bir bakalım. Bir araya gelseniz tekrar tekrar görüşseniz nasıl bir ilişkiniz olur? Evet, bir buluşma gözüküyor burada arkadaşlar. Bir yolculuk. Farklı yerlerde oturuyorsanız kişi gelebilir, siz gidebilirsiniz ya da ortak bir noktada e, buluşabilirsiniz. Ama burada yeni deneyimler var. Tabii detaylara bir bakacağız. Ruh eşi bağlantısı da olabilir arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani bu kişi sizin e, ruh eşiniz olduğunu düşünüyor olabilir. Evet, ilahi eriliniz sizi arıyor diyor. Bakın eril kartında. Bir bakalım. Zaten ne diyordu? Tamamlanmıştık aslında biz onunla ya da tamamlanacak potansiyelimiz vardı diyor. Yani onu tam hissettiren bir yanınız var. Bir bakalım, şuradan da alacağım. Evet, her iki kartta da yolculuk verdi arkadaşlar. Çok enteresan. Şimdi bu kişiyle hem e, ilişki babında bir yolculuğunuz var. Ya da biraz evvel dediğim gibi bir yerlere gidelim birlikte, bir araya gelelim, konuşalım, uzaklığı mesafeyi bitirelim diyor. Bir taraftan da kutsal yolculuğu verdi arkadaşlar. E, ne, bu da ne demektir? Arada kutsal yani ruhsal bir e, bağ olduğu anlamındadır. Dediğim gibi ya karmik bir ilişki var ya da ruh eşi bağlantısı olabilir. Ama ne olursa olsun bu ilişki sizin birbirinizi anlamanız için, kendinizi daha doğrusu çözmeniz için size getirilmiş bir ilişki arkadaşlar. Dolayısıyla bu yolculuğunuz, kendinizi tanıma, kavrama yolculuğunuz, keşfetme yolculuğunuz devam edecek gibi gözüküyor. Karşı tarafı anladıkça, tanıdıkça bir nevi kendinizi de anlamış ve kendinize de yolculuk yapmış olacaksınız. Dolayısıyla Ee, burada mutluluğa giden bir ilerleme söz konusu. Yani birbirinizi daha iyi anladığınız, daha iyi çözdüğünüz, kavradığınız, e, geçmişten gelen üzüntüleri üzerinizden silkelediğiniz, e, takılmanız gereken konulara çok fazla takılmadan, e, çok fazla kendinizi incitmeden, içselleştirmeden, e, ilerleyeceğiniz aslında mutluluk dolu bir dönem gelecek gibi gözüküyor. Bir takım dersler alınacak arkadaşlar. Burada bir kısım arkadaşlar evlilik yapabilirler. Zaten evliydik diyen arkadaşlar evliliğine devam ettirebilir. E, fakat araya giren insanlara dikkat edin. Bakın burada fareler kartı üçüncü kişilerin devreye girebileceğini gösteriyor. Yani kıskanç insanlar, e, sizden nemalanmak, faydalanmak isteyen insanlar etkili olabilir. E, böyle bir durum yok diyorsanız sizin birbirinize söylediğiniz kötü laflar olabilir. Bu incitici laflar olabilir ya da birbirinizle ilgili içinizi kemiren duygular olabilir. Bunlara dikkat edin. E, ve bakın dersler diyor. Yani kesinlikle bu ilişki size bir şeyleri anlamak, bir şeyleri tecrübe etmek, e, ve bir takım dersler vermek için, e, karşınıza çıkarılmış. E, çok, çok net bir şekilde bunu verdi. Ve bakın hem evlilik hem alyans, büyük ihtimalle bu kişiyle bir evlilik olabilir arkadaşlar. Ya da zaten evliyseniz bu toparlanabilecek gibi gözüküyor. Ee, ya da kişi bir teklifle gelebilir size evlenelim diye. Ama illa evlilik olması şart değil. Kimisi için nişan olabilir. Kimisi için birlikteliği, e, kutladığınız, birlikteliğin adını koyduğunuz bir süreç olabilir. Dolayısıyla da, e, bu şekilde bir güzellik sizi bekliyor. Fakat burada uyarı var. O da şöyle. Durumları kontrol etme ihtiyacınızı serbest bırakın arkadaşlar. Bakın önceki kartlarda da çıkmıştı serbest bırakmak. Karşınızdaki insan hem kendini hem sizi serbest bırakmak istiyordu. Belki şu an böyle bir dönem yaşıyorsunuz. Bunun iyi geldiğini düşünüyordu. Burada da aynı şey var. Aranızdaki kuruntuları, aranızdaki kontrol etme ihtiyacını serbest bırakın. Eğer şu an bir durgunluk varsa bunu hoşgörüyle sizin, e, aleyhinize bir şeymiş gibi karşılayın diyor. Tekrar burada kartlarda bir, e, durum açığa çıktı. Bunun dışında bakın ev kartını verdi. Siz bir ev kurabilirsiniz. Aynı çatı altında yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ev satın alınabilir. Uzaklıklar biterek aynı yerde yaşamaya başlayabilirsiniz. Yani umut vadeden durumlar kesinlikle var. Ee, ve, e, burada dediğim gibi eril enerji, e, aslında ruh eşiniz olduğunu düşünüyor. Sizin onu tamamlayan ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Ee, burada Selçuk Sassa kartıyla birlikte, e, yalnız aranızdaki ilişkinin yasak bir aşk, e, olduğu uyarısı da var. Yani böyle bir durum olabilir bir kısmınız için. E, yani tutkum çok fazla. Gerçekten çok güzel, çok çekiliyorum ona. E, kimya olarak da çok yakın hissediyorum ama aramızdaki ilişki yasak bir aşk diyor arkadaşlar. Yani üçlü bir ilişki içinde olabilirsiniz ya da toplum normlarına uymayan bir ilişki olabilir. Burada bundan bahsetti yani ruh eşim ama bir yandan da böyle bir zorlu sınavın içindeyim diyor. Ee, Yuva kartıyla, ev kartıyla birlikte de bir o kadar kendini size yakın hissediyor arkadaşlar. Yani sizin yanınızdayken rahat, sıcak, güvenli, iyi hissediyor ama belki sizden uzaktayken işte bu aşkın yasak aşk oluşu, doğru olmayışı, türlü türlü sebeplerden dolayı bu insanın aklına yatmayışı gibi hikayeler öne çıkıyor olabilir. Yani bu yüzden de şöyle diyor olabilirsiniz. Yakınken çok iyiydik ama uzaklaştığımızda bambaşka biri oldu. Sanki benim yanımda olan kişi o değildi gibi hissediyor olabilirsiniz. Ee, bundan kaynaklanan bir durum söz konusu. Ve arkadaşlar ilerleyen dönemlerde bakın materyal dünya elmas kartı, e, maddi konularla alakalı gerçekten iz bırakacak adımlar olabilir. Sizinle ve karşınızdaki insanla alakalı hem kendi kariyerlerinizde hem de ortak, e, e, donanımlarınızda parasal konular öne çıkacak gibi gözüküyor. Güzel yatırımlar, mal mülk sahibi olmak, e, altın, para, zenginlik sahibi olmak, somut adımlar var burada. Ki elmas kartında bir de özür ve teklif vardır. Ee, bakın teklifi burada da verdi. Ee, iki kere teklif, iki kere evlilik kartının altı çizildi. Çok anlamlı. Yani burada büyük ihtimalle güzel bir teklif gelecek size ve bir özür gelecek. Dolayısıyla bu özürle birlikte de, e, ilişkinizin çok daha farklı bir aşamaya geçeceğini, birbirinizi çok daha beslediğiniz, çok daha, e, onayladığınız bir, e, bölümüne geçeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde geldi. İnşallah sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Peki Rumi ne diyecek bakalım? O üç tane geldi bugün. Peki. İlk kartımız amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi. Diğer bir kartımız imparatorun başındaki taç gibi ol. Yani kıymetini bilsinler. Kendi değerini kendin bil dedi. Ve değneklerin ası ben polo sopasıyım ve sen topsun. Değneklerin ası yeni başlangıçları ifade eder. Duygusal yoğunlukları ifade eder ve potansiyelleri de ifade eder arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.